Kızım, yiyorlar mı tavuklar? Çok güzeller değil mi kızım? Hadi onlarla konuş. Nereye gidiyorsun? Başka yok. Gel, hepsi burada, gel. Gel hadi onlarla konuş, gel. Kızım, konuşacak mı onlarla?
Bana bak. Bana bak.
Evet, nasıl güzel yiyorlar değil mi?
Arada.
Ne var? Aa evet, evde var, ben sana vereyim, olur mu?
E, e, almış.
Evet, o e, olmuş.
E, almış.
Evet kızım. Gel şuradakilere bakalım. Bu tavuk ne diyor sence? Bu ne diyor kızım?
Bana diyor.
Ne diyor?
Bana diyor.
Evet. Kızım kaç tane tavuk var acaba? Say bakayım. Sayar mısın? Bak bu seninle konuşuyor bence. Efendim? Bak burada bunlar toprağa yatmışlar. Bak Ravza. Aa, toprakta yatıyorlar. Ne yapıyor gördün mü? Bak hop bak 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 hop toprak attı bize. Ne yapıyorsunuz de onlara? Kızım.
Bak. Ana bak.
Evet. Bak bak toprak atıyorlar.
Bana bak da diyor.
Acaba seninle oynuyor mu? <laughs> Hop. <laughs> Düşüyordun evet.
Baba. Baba.
Aa elledin. Sevdirdi kendini sana. Sana kendini sevdirdi. Bak şunlar sana toprak atmaya devam ediyorlar. Gördün mü? <laughs> Efendim? Evet.
Neden?
Geleyim.
Anne.
Geleyim. Nereye gidiyoruz?
Anne patladı. Atilla.
Ne bakıyoruz? Diyor.
Sen horoza bakmaya mı gidiyorsun? <laughs> Horoz sana yakalatmaz ki kendini. Kaçar. Bak bak bak, bu tavuk bizimle konuşuyor bence.
Bak.
Hı? Evet, o, orada yemleri varmış. Gel ellemeyelim, yesinler.
Yem. Neden? Yes. Bak.
Evet, orası da yuvaları. Efendim? Bak oraya yumurtluyorlar, sonra sen onları yiyorsun değil mi kızım?
Mama tatayla. Bakayım.
Şimdi biz aldık ama yumurtaları, gel sen. <laughs> Gel hadi gel.
Bakayım.
Gel.
Bak.
Baba aldı yumurtaları, gel sen. Kızım. Gel anneciğim. Heh. Aferin sana. Hadi bay bay tavuklar diyelim.
Ama baba, baba da gelecek.
<laughs> Çok tatlısınız de onlara hadi.
Aladan. Baba aladan.
Bak sana toprak atmaya devam ediyor. Yaramaz tavuk. Değil mi kızım?
Aladan.